Müşrik bir bedevi, her tarafı dövmeli bir şekilde mescitte oturan Ebu Recep el-Tayyip bin Erdoğan radıyallahu anh'a geliyor ve soruyor. Ey Allah'ın sevgili kulu, açız, eve ekmek götüremiyoruz, asgari ücret yetmiyor, parayı Türk lirasına yatırın dedin, yatırdık, dolar uçtu, benim para hala yerinde sayıyor. Biz fakirleştik, siz malı götürdünüz, anamızı ağlattınız. Ne tavsiye edersiniz diyor. O mübarek zat gayet vakar bir şekilde diyor ki, ey mendebur, ne açı? Çamlıca tepesine Ayasofya'dan daha büyük cami yaptık. Yine Çamlıca'ya Avrupa'nın en büyük bayrak direğini diktik. O bayrak direği var ya senin diyor ve terbiyesi müsaade etmediği için devamını getiremiyor. Şunu söylüyor. Ananı da al git. Ve o dövmeli müşrik bedevi oracıkta hatasını anlıyor. Dövmesini siliyor. Kelime-i şehadet getirip Müslüman oluyor. Ey aziz Müslümanlar! İşte burada bize bir mesaj var. Devlet büyüklerimizi zor sorularla bunaltmayacağız. Açız demeyeceğiz. Çünkü açlık Allah'tandır kardeşlerim. Fiyatları tayin eden Allah'tır. Kur farkı Allah'tandır. Asgari ücreti belirleyen Allah'tır. on yedi yirmi beşte paraları sıfırlayan Allah'tır. yüz yirmi sekiz milyar doları harcayan Allah'tır. Enflasyonu hesaplayan da Allah'tır. Fakirlik Allah'tandır.